Bugün sayıların yarısını zihinden bulacağız. Nasıl bulunacağını öğreneceğiz. Ben size bir etkinlik kağıdı hazırladım. Buradaki sayıların yarısını beraber bulalım. Evet, on ikinin yarısı kaç eder diye sorulmuş. Bu şekilde on iki diye verilen sayının yazılışı bir ve ikidir. Ancak okunuşu on ikidir. Ben bu şekilde okunuşunu on ve iki diye ayrı ayrı yazdım. Ve bunların yarısını düşündüm. onun yarısı beştir, ikinin yarısı birdir dedim. Sonra beş ile biri topladım. beş bir daha altı eder dedim. Demek ki on ikinin yarısı altı eder diye buraya yazdım. Yani buradaki basamak değerlerinin yarısını bulup topluyoruz. on sekizin yarısını beraber bulalım. on sekiz bir ve sekiz diye yazılır ama on ve sekiz diye okunur. onun yarısı beştir. sekizin yarısı dörttür. Topladığımız zaman dokuz eder. Demek ki on sekizin yarısı dokuzmuş. Evet, burada yirmi altının yarısını bulalım şimdi de. Bu yirmi ve altı diye okunur. Ve bu yirminin yarısı ondur. altının yarısı üçtür. Toplamları on üç eder. Demek ki yirmi altının yarısı da on üç imiş. Evet, şimdi otuz dördün yarısını bulalım. Bu sayı otuz ve dört diye okunur. Okunuşlarını düşünüyorum. otuzun yarısı on beş, dördün yarısı iki, on beş iki daha on yedi eder. Demek ki otuz dördün yarısı on yediymiş. kırk sekizin yarısını bulalım. Bu sayı aslında kırk ve sekizdir basamak değerleri. kırkın yarısı yirmidir. sekizin yarısı dörttür. Topladığımız zaman yirmi dört eder. kırk sekizin yarısı yirmi dört demiş. elli ikinin yarısına bakalım. Bu sayı da elli ve iki diye okunur. ellinin yarısı biliyorsunuz elli kuruşun yarısı yirmi beş kuruş. ikinin yarısı bir. yirmi beş bir daha yirmi altı ediyormuş. Demek ki elli ikinin yarısı yirmi altı ediyormuş. altmış dördün yarısına bakalım. Bu sayı altmış ve dört diye okunur. altmışın yarısı otuz, dördün yarısı iki, otuz iki daha otuz iki, altmış dördün yarısı otuz ikiymiş. Evet, yetmiş altının yarısına bakalım. Bu sayı yetmiş altı diye okunur. yetmişin yarısı otuz beş, altının yarısı üç, otuz beş üç daha otuz sekiz. Demek ki yetmiş altının yarısı otuz sekiz demiş. seksen ikinin yarısını da yine bu şekilde bulalım. Bu sayı seksen iki diye okunur. seksenin yarısı kırk, ikinin yarısı bir. Topladığımız zaman kırk bir ediyor. Demek ki seksen ikinin yarısı kırk bir demiş. Evet, doksan sekizin yarısına bakalım. Bu sayı doksan sekiz diye okunur. doksanın yarısı kırk beş, sekizin yarısı dört. Topladığımız zaman kırk dokuz eder. doksan sekizin yarısı kırk dokuz imiş diye yazıyorum. Evet, bu e, sütunda da üç basamaklı sayılar var. Burada da yine aynı yöntemle yapacağız. yüz altı sayısının yarısını bulacağız. yüz ve altı diye okunur bu sayı. yüzün yarısı elli, altının yarısı üç, elli üç daha elli üçtür. Demek ki yüz altının yarısı elli üç imiş. yüz kırk ikinin yarısını bakalım. yüzün yarısı, bu sayı nasıl okunur? yüz kırk iki. yüzün yarısı elli artı kırkın yarısı yirmi artı ikinin yarısı da bir. Topladığımız zaman elli, yirmi daha yetmiş, bir daha yetmiş bir. Demek ki yüz kırk ikinin yarısı yetmiş bir imiş. Evet, yüz altmış sekizin yarısını bulalım. yüzü, e, yazalım önce okunuşlarını. yüz altmış sekiz. Evet, yüzün yarısı elli artı altmışın yarısı otuz artı sekizin yarısı dört. Topladığımız zaman elli üç, otuz daha seksen, dört daha seksen dört. Demek ki yüz altmış sekizin yarısı seksen dört imiş. Evet, şimdi iki yüz elli dördün yarısını bulalım. Bunun yine okunuşlarını yazıyorum. iki yüz elli dört. Ve bunların yarısını düşünüyorum. iki yüzün, iki yüzün yarısı yüz, ellinin yarısı yirmi beş, dördün yarısı iki. Topladığım zaman bunları yüz yirmi beş, iki daha yüz yirmi yedi eder. Demek ki iki yüz elli dördün yarısı yüz yirmi yedi imiş. Evet, üç yüz yetmiş altının yarısını bulalım. üç yüzün yarısı, evet, önce okunuşlarını yazalım. üç yüz yetmiş, bunun da okunuşu altı. üç yüzün yarısı yüz elli, yetmişin yarısı otuz beş, altının yarısı üç. Topladığımız zaman yüz elli, otuz beş daha yüz seksen beş, üç daha yüz seksen sekiz. Demek ki üç yüz yetmiş altının yarısı yüz seksen sekiz imiş. Evet, diğer soruları da bu yöntemle çok kolay yapabiliriz.